Herkese merhabalar. MATLAB öğrenmeye devam ediyoruz. Bu dersimizde yine bir proje üstünde çalışacağız. Ses frekansları ile ilgili gördüğünüz grafiği oluşturmaya çalışacağız. İşte bu grafikte e, x ekseninin en yüksek olduğu işte iki yüz altmış bire iki bin kırk dört bir frekans var elimizde. E, işte bir başka frekans üç yüz yirmi dokuza altı yüz kırk altı, bir başka frekans üç yüz doksan iki e, hertzlik frekansların gösterildiği bir e, pilot uygulaması var. Bu pilot uygulamasını nasıl yapacağız? Buna bakalım hep beraber. Öncelikle, öncelikle e, ne yapalım? Bu dosyayı yüklemeye çalışalım. Dosyamız diyelim ki hort nokta mat şeklinde olsun. Ee, ve bir n değişkeni oluşturalım. Bu n değişkeni de e, n değişkeni de y kadar bir değişken içersin ve n değişkenini kullanarak n değişkenini kullanarak y label değil, evet, n değişkenini kullanarak biz bir t değişkeni oluşturalım ve bu t değişkenimiz de sıfırdan başlasın. N eksi bire kadar e, n eksi bire kadar devam etsin. Birer birer devam etsin diyelim. E, bakın bunu yüklediğimiz zaman, çalıştır dediğimiz zaman, evet, gördüğünüz gibi bu şekilde bir sonuç elde ediyoruz. Şimdi burada ne yapacağız? Bu t dediğimiz zamanı, yani zaman diyelim. T'yi biz t bölü frekansa böleceğiz ve bunu bir grafikte göstermeye çalışalım. T ile neyi gösterelim? Y'yi göstermeye çalışalım.
Gördüğünüz gibi T ile Y'nin arasındaki grafik, burada T x ekseninde, Y ise Y ekseninde bulunmakta. Şimdi başta gördüğümüz bu sefer Y F F T diye bir değişken oluşturalım ve bu değişkenimizi arkadaşlar Absolute Value and Complex Magnitude, A B S, yani Absolute Value negatif değerlerin olmaması için burada F T T değiş F T T'yi kullanacağız. Yani Y'deki evet Y'deki negatiflikleri gidermeye çalışacağız. Bir dakika, Y F T T düzenleyelim bakalım. Evet, tekrardan çalıştıralım. Evet. Gördüğünüz gibi negatiflikleri gidermek için bir işlem yaptık. Şimdi de bir vektör oluşturalım ve bu vektör sıfırdan başlayıp f vektörü diyelim. F değişkeni ya da sıfırdan başlayıp n eksi bire kadar gitsin. N eksi bire kadar gitsin. Ee, bunu çalıştıralım şimdi de. Gördüğünüz gibi bu da çalıştı. Ve şimdi ee, ne yapalım? F ile F değişkenini neyi tanımlayalım? F çarpı frekans bölü N diyelim. Ve F'nin değeri ile Y F F T'yi gösterelim. Ve xlim sıfır ile bin arasında olsun. Yani x e, ekseninin aralığı sıfır ile bin aralığı. Ya bu limit, lim dediğim limit yani aralığı belirtiyor. sıfır ile bin arasında bir aralıkta gösterecek. E, bunu da çalıştır dediğimizde Bakın şu şekilde sıfır ile bin aralığında x eksenine gösterdi. Ee, ve e, F değerini, az önce bulduğumuz bu F değerini e, ne yaptı? F çarpı F S bölü N ile, zaten bunların hepsini bulduk burada. E, çarptı, F değerini attı ve F değerini x ekseninde, e, Y F F T değerini de y ekseninde göstererek bir oluşum yaptı. Peki biz bunun üstündeki noktaları nasıl göstereceğiz? Bunun üstündeki noktaları göstermek için arkadaşlar bakın şöyle tıkladığınızda veya şunun üstüne tıkladığınızda tam üstüne gelsin. Gördüğünüz gibi e, ne oldu? Bunları bu şekilde gösterebilirsiniz. Veya buraya tıkladığınızda bunları gösterebilirsiniz. Şöyle biraz daha büyük göstereyim. Bakın üstüne tıkladığınızda gösterebilirsiniz. Yine burada X label girebilirsiniz. Y label, title veya legend, yani datanıza isim verebilirsiniz. Color bar, renkli bar olarak gösterebilirsiniz. Şeklinde burada bazı değişik uygulamalarda yine görmüş oluyorsunuz. Evet, bu videomuzda buraya kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.